Merhaba arkadaşlar, Otomobil Kitap kanalına hoş geldiniz. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Elimde şöyle lastik kalemi var. Beyaz lastik kalemi. İnternette satın almıştım. E, fiyatı ortalama yirmi lira civarında. on altı ile yirmi lira arası değişiyor. Ee, bunun testini yapacağız. Bakalım bu şuradaki Michelin yazısını boyayalım. Nasıl boyuyor, nasıl bir e, etki gösterecek. Hep beraber bakalım. Lastiğin yanağını önce bir temizledim. Güzel bir yıkadık. Köpürttük. Kuruttuk. Hazır hale getirdik. Lastik kalemini de aldık. Bakalım ne kadar kalacak, ne olacak. Ben de tam olarak bilmiyorum. Sizlerle beraber ilk defa şey yapacağım. Bir kapağını açtım. Ellerim biraz boya oldu. Uğraştım ağzındaki boya çıksın diye. Şu şekilde ürünü göstereyim tekrar ucunda. Hatta birazcık daha basmamız gerekecek galiba. Şöyle biraz şey yapalım. Boyası gelsin. Kapağın arkasında. Şöyle beyaz bir boya. Birazcık daha şey yapalım. Elden çıkmıyor kolay kolay. Lastikten bakalım ne olacak. Gelelim şuradaki Michelin yazısına yavaş yavaş başlayalım boyamaya. Biraz sabır işi galiba. Öyle gözüküyor. Çok ince ince. Şablon yok elimizde. Şöyle şöyle boyuyoruz lastiğimizi. Şöyle şöyle boy, boyanması işlemini gerçekleştirelim bir. Düzgün yapamıyoruz pek fazla şu an ama bakalım az yere de şey yapalım. Lastiği düzelttik ama biraz boya gelsin. Olmadı bir, bir birer kat daha geçeriz üzerine. Ee, internetteki yorumlarda bir kalemle e, iki tane lastiğin bittiği söyleniyor komple ama ben pek ihtimal vermiyorum o konu hakkında. Kendi görüşüm bu yönde. Michelin'in içini boyayalım bakalım. Nasıl olacak? Şu an M harfini boyuyoruz hala. Şöyle birazcık daha boya gelsin.
Çok akıllı işi değil bence ya.
Bence değil de işte dedik ki merak ettik, aldık ürünü. Bakalım nasıl bir şey yapacak. Ben de ilk defa deniyorum da. Aslında çok da hoşuma gitmedi. <laughs>
Biraz herhalde el yatkınlığı falan da olması lazım.
Bence de lazım. Şöyle bir boyayı iyice akıtalım bir.
El çabukluğuyla düzgün çizen birisi ya da bir şablon olursa eğer, ama şablon olduktan sonra böyle kaleme ihtiyaç var.
Yani sonuçta boya tabii. Boyayı iyice aldık. Heh, şimdi boya daha canlı gelmeye başladı.
İyi.
Tabii yatayda çalıştığımız için boya uçuyor.
Evet, M harfini birazını yapabildik ama birazını yapamadık daha galiba. Başarısız bir şey gibi duruyor şimdi. Şuradaki M harfini iyice bir boyayalım. Ben açıkçası boyayı çok şey yapmadım. Tutmadım. Bu şekilde. M harfini.
Şimdi istersen şu şeyi boyayalım ya. Michelin adamını boyayalım, daha güzel olur.
Adamı nasıl boyayacağız bilmiyorum ki.
Ver ben boyayayım onu, ver.
Al senin elin daha yatkın, daha biraz ressam el olması gerekiyor. I'yı falan da boya var biraz. İçin düzgün boya. M'yi biraz yaptık ama pek güzel olmadı. Aynı yere sürmemek gerekiyor galiba bir iki. Kurunca birazcık daha belli oluyor sanki ama bir kat daha geçersek M harfi oturacak şu yandaki tarafta boyarsak iyice.
Oğlum yeni şuraları falan boş.
Boş değil mi?
Boş. Tam çerçevenin içinden almışsın.
Boş yerleri boya.
Sınırından değil de.
Şablon olsa çok daha güzel olacak. Direkt içini boya gitsin de. Kalemle biraz deli işi bu arkadaş.
Ayı hızlıca geçtik, şöyle bir şey oldu. Hızlı geçeceksin ki çok boya da birikmesin oraya yani.
Tabii geç ondan sonra bir kat daha geçsin olması üzerine. Benim elim çok yatkın değil bu şeye. Lastik boyamaya demek ki.
Sonuçta lastik de olsa boyamak bir sanattır yani.
Tabii canım. Ama şu komple Michelin'in yazısını bir yazalım. Cross, cross climate kısmı kalsın. Burası <laughs> bayağı bir zamanımızı alır. Bakalım Michelin'in üzerine bir kat daha geçelim. Ondan sonra arkadaşlara gösterelim nasıl bir şey olduğunu.
Bu arada ben her aşağı getirdiğimde şey yapıyorum. Hani arkadaşlar sorarsan sallıyorum. Şu kapağın üzerine dik olarak basıyorum ki boya ucuna gelsin. Tekrar rahatça boyayabilelim diye. Yoksa aşağıda yaptığımız farklı bir işlem yok.
Objektif olmaya çalışıyorum ki insanlar bakalım hani aldıkları zaman ben de internette merak ettim, gördüm, hoşuma gitti. Dedim bir lastikleri boyarız falan filan bir heves ama
Ya açıkçası ilk duyduğumda beni çok heyecanlandıran bir ürün oldu. E, gayet şık görüneceği aşikar. Fakat bunu düzgün bir şekilde uygulamak bence gerçekten çok zor. Yani ucunun biraz daha geniş olması gerekirdi mesela ama onu da neye göre belirtecekler? Her yazının puntosu, kalınlığı farklı.
tabii tabii. Bir bakalım bakalım orada boya. Sonra kurduktan sonra üzerine bir kat daha geçelim. Birkaç kat geçelim. Uzaktan aslında fena durmuyor.
E zaten uzaktan bakılır buna da ya.
E, ama işte birazcık daha yazıları.
Baktım ilerisi büyüyecek bunu.
Ha? Zahmetli iş evet ya.
Biraz uğraşmak gerekiyor. Ya ben de bilgilendirme amaçlı yapıyorum ki insanlar acaba nasıl bir şey yapar. Şu Michelin'i boyayalım. Bak uzaktan aslında kurunca daha şey oluyor.
Daha iyi oluyor.
Hı, bir daha üzerine bir kat daha geçtim, iyice boşluğunu aldık mı daha güzel olacağı benziyor ama. Bunlara genelde benim bildiğim kadarıyla şablon yapıyorlar. Şablonlar daha şey yapıyor. Ve senin elin de biraz yatkınmış ha. Benim elim o kadar yatkın değil.
Mümkün mertebe aynı yönde boyamaya çalışıyorum ki güzel görünsün.
Evet evet. Biz onu yap ilk M harfinde biraz acemilik yaptık galiba. Hmm, işte evet. Bu şekilde geçeceğiz. Sonra bir kat daha üzerine geçecektir. Daha dışarı taşımadan.
Çok ufak taşmaya sıkıntı olmaz ya.
Bir de lastikte kalıcılık süresini bilmiyorum açıkçası ama elden kolay kolay çıkmadığını öğrenmiş oldum. Lastikte de herhalde birkaç ay kalır diye düşünüyorum ama birkaç aylık bir şeye bu eziyet değer mi onu bilmiyorum <laughs> açıkçası.
Daha uzun da kalabilir belki.
Kalabilir de o da ayrı mevzu tabii. Çünkü lastik için üretilmiş olduğu için boya. Bakacağız, göreceğiz. O şeyleri üzerinden bir kat daha geçelim. Evet. Boyayı birazcık daha akıtmamız lazım galiba. Azaldı boyası. Kalemdeki değil mi?
Hı hı hı.
Onu akıt bir, bir tur daha geç üzerinden.
Şimdi genel olarak bitirdik. Bir uzaktan bak istersen.
Uzaktan gözüküyor da yakından da şey yapayım.
Uzaktan bir bakın.
Yani şöyle bakacak olursak şöyle bir
Yani uzaktan hiç fena değil aslında bakarsan. Amatör bir uygulamaya göre. Dikkat çekici bir şey oldu mu oldu.
oluyor evet ama birazcık daha
Şunu, şunu ben denemek istiyorum özellikle ya.
onu deneme şimdi. Şu üzerine bir kat daha geçelim istersen kuruduktan sonra.
Tamam.
M'nin üzerinden başla bir kat daha. Çünkü onu da en son şey yapalım. İyice boya şey yapalım. Sürelim. Evet arkadaşlar, e, lastiği geri kalan Michelin yazısının hepsini boyadık. Birer kat daha geçtik. Uzaktan fena yürümüyor ama yakından da pek bir şeye benzemiyor, açık konuşayım size.
Uzaktan gerçekten çok hoş duruyor bence ya.
Uzaktan hoş da yani biraz uğraştırıcı bir şey. Yakından da pek bir şeye benzemiyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu Michelin adamını da boyadık. Akif.
Michelin hacı dayısı.
<laughs> Onu da boyadık. Yani testini yaptık. E, açıkçası memnun kaldım dersen <laughs> yani yok. Pek fazla görünürde bir şey.
Uğraşması zor.
Uğraşması zor.
Eli yatkın birisi için iyi olabilir ama yani.
Bizim için yani birazcık külfetli oldu bu iş. Ben de insanları bilgilendirmek amaçlı video çektim. Yani internette muhtemelen gezirken görüyorsunuzdur. Ha boyası güzel mi? Güzel olabilir boyası. Elden falan çıkmıyor kolay kolay. Lastiğinden de kolay kolay belki çıkmayabilir ama Ee, dediğim gibi biraz zahmetli bir işlem var. Ee, sizler için böyle bir içerik hazırlamayı düşündük ve hazırladık. Otomobil kırk dört kanalını beğenmeyi, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.